Merhaba hobidaşlar. Bu videomda bakım yapmayacağım. Sorulan sorular üzerine e, drag sistemlerini sizlere açıklamaya çalışacağım. İki adet sevdiğim markanın makinesi var elimde. Biri Shimano, biri Daiwa. Daiwa'nın e, A T D drag sistemi, Shimano'nun ise Silent Drag sistemini açıklamaya çalışacağım. İkisi de başarılı bir drag sistemidir. Şimdi e, Daiwa'nın bildiğiniz üzere A T D, yani otomatik drag sistemi çok merak ediliyor. Herkes e, bu otomatik olayını biraz karıştırıyor. Aslında oto-, otomatik olan hiçbir şey yok. E, Shimano'nun da e, tabi, e, drag sistemi üzerinde fazla bir e, reklamı, duyurusu olmadığı için e, Shimano'nun drag'ı hiç konuşulmuyor. Bu da e, Silent Drag diye geçiyor. E, mesela Shimano'da daha önce front drag vardı. Yani ön sürükleme demek. E, Silent Drag'da sessiz sürükleme demek. Şimdi mesela üst segment makinalarında da e, Rigid Sport Drag diye bir isimle adlandırılıyor. Ama e, Daiwa'nın ise A T D, yani otomatik drag sistemi, orta segment, e, alt segment, e, üst segment makinalarında dahi A T D drag sistemi var, bulunuyor. Şimdi eh, bunları size uygulamalı göstermeye çalışacağım. Şimdi e, ayrıca şu geçen bir e, makinede bakımında videomu seyreden e, bir arkadaş da sormuştu. E, usta şu e, makinenin ipi üzerine makaraya koyduğun ürünleri, bantları nereden alıyorsunuz diye. Bu arada onu da e, hazır elimizdeyken onu da açıklayayım. Şöyle bir bırakayım hemen makineyi. E, arkadaşlar biliyorsunuz bunların e, markalara göre e, bantları var. İşte burada Daiwa amblemi var, Shimano yazısı var vesaire, şudur budur. He, ben bunları bildiğiniz don lastiğinden yapıyorum. Geniş don lastiği. Yani burada alıyorsunuz e, bir metre e, beş lira veyahut da ne bileyim yani üç lira. Onu makaranızın ölçüsüne göre şu şekilde ayarlıyorsunuz, kesiyorsunuz ve şöyle dik, dikiyorsunuz. Yani olay bu kadar basit aslında, pratik. Aklıma gelmişken e, onu da anlatayım istedim. Yani bildiğiniz don lastiği arkadaşlar. <laughs> Pratik şeyleri bazen yapmamız gerçekten avantajlı oluyor.
Buradan o arkadaşa da selamlarım olsun. Gerçi e, mesaj e, atmıştı bana. Ben kendisine izah ettim, anlattım ama yani bilmeyenler, duymayanlar, ne bileyim aklına gelmeyenler e, bu şekilde don lastiğinden yapıp kullanabilirler. Şimdi evet, ilk başta Daiwa'dan başlayalım. Daiwa, elimizde Daiwa var. Şimdi bakın arkadaşlar, e, ben bunları e, iki makineyi de, Daiwa'yı da e, Shimano'yu da e, iki yüz elli grama ayarladım lira. Neden iki yüz elli gram? E, şimdi benim elimde iki yüz elli gramlık e, kurşunum var. Sörf kurşunu. Şimdi bu kurşunu hemen e, snap'ımıza şu şekilde hemen takalım. Sörf kurşunudur. Elimde bu vardı. Bununla size anlatmaya çalışacağım. Şöyle biraz uzaklaşacağım. Evet arkadaşlar, inşallah gözüküyordur. Şimdi e, bakın iki yüz elli gramı ayarladım. Bırakıyorum. İnşallah videoda da güzel bir şekilde gözüküyordur. Gördüğünüz gibi rigid bir şekilde çok yavaş yavaş bırakıyor. Yani bir de e, bu kalamalarda mikro derecesinde böyle tık bir tane daha boşaltırsanız, bakın çok az daha hızlandı. Mikro dokunuşlarla iki markada da kalama sistemine müdahale etme şansınız var. Bakın hemen e, yavaş yavaş rigid bir şekilde e, düzgün, pürüzsüz bir şekilde birden böyle salmadan ağırlığı e, kalama açılıyor. Hemen sarıyoruz. Bakın. Bakın aynı şekilde tekrar devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Diğer e, eski tip makineler demeyeyim de eski tip kalamalarda e, bu ağırlığı bıraktığınız zaman zıt diye bir anda hızlı iniyordu. Ama A T D ve Shimano'nun Silent Drive, e, rigid, rigid e, söyleyemedim de kusura bakmayın, Rigid Sport Drag sisteminde bu şekilde e, pürüzsüz yavaş yavaş bakın çekiyoruz, sarıyoruz ve muntazam bir şekilde iniyor. Peki e, diyelim ki birden balık vurdu. Şöyle tutalım. Bırakalım, bakın. Birden boşluyor ve tekrar ayarladığınız kalama ayarına geri dönüyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bak. Şimdi tekrar bırakacağım. Bakın. Tekrar hemen bir saniye içerisinde ayarladığınız kalama sıkılığına geri dönüyor.
Daiwa'nınki böyle. Şimdi bir de Shimano'nunkine bakalım. Ona da hemen bir tane. Bakın bunda da bir don lastiğimiz var. Bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Don lastiği deyip geçmeyin yani. Hemen Shimano'muzu da test edelim. İkisi de biliyorsunuz e, büyük markalar. İkisi de birbirine rakip. Gerçekten iki markada da güzel makineler var. Evet arkadaşlar bakın. Aynı şekilde Shimano'da da pürüzsüz, rigid bir şekilde gördüğünüz gibi kurşunumuz iniyor. Hemen sarıyoruz. Bakın. Rigid bir şekilde bu tekrar geri gidiyor. İnşallah güzel bir şekilde çıkıyordur kamerada. Gördüğünüz gibi bakın. İki marka da birbiriyle tabii ki yarışıyor rakipler. Bakın. İkisi de Japon firması. Şimdi aynı şekilde bırakıyoruz. Bakın. Bakın balık vurduğunu düşünelim. Bakın. Bir saniyede boşaltıyor ve tekrar ayarladığınız kalama sıkılığına geri dönüyor. Bir de bunu hemen kurşunu çıkartacağım. Bir de şöyle yandan göstermeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar. Çekiyoruz. Rigid bir şekilde geliyor. Birden balık vurduğunda bakın boşaltıyor ve tekrar sizin ayarladığınız kalama sıkılığına geri dönüyor. Bakın. Gördünüz mü? Evet. Şimdi bir de bunu e, Daiwa'da yapalım. Yandan gösterelim. Şimdi evet. Bu da Daiwa'mız. Bakın rigid bir şekilde açılıyor. Balık vurduğunu düşünün. Birden boşluyor ve tekrar kalama ayarladığınız sıkılığa geri geliyor. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Gördünüz mü? İnşallah videoda net olarak gözükmüştür. Evet arkadaşlar. Yani uygulamalı bir şekilde sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Şimdi bazı hobidaşlarımız var. Ee, bu Daiwa'da biraz kafa karıştırıyor. Ee, otomatik kalama dendiği için ismine kalamayı e, hobidaşlarımız sürekli kendisine ayarlıyor zannediyor. Hayır, böyle bir şey yok. Siz avlandığınız stile göre, Avlamak istediğiniz hedef balığınıza göre kalama ayarını yapmanız gerekiyor. Ee, herhalde büyük ihtimalle e, hobidaşlarımın yüzde doksanı e, kalama ayarı nasıl yapılır biliyorlardır. Kalama ayarını yaptıktan sonra e, avınıza başladınız. E, bir balık vuruşu oldu veya bir yere takıldı. Bu dediğim, gösterdiğim, anlattığım işlemler o zaman devreye giriyor. Bunları aklınızdan çıkartmayın. Her zaman e, kalama ayarı çok önemlidir arkadaşlar. Hedef balığınıza göre kalama ayarınızı yapmanız lazım. Bunu da öğrenmeniz lazım. Bu videomuzda bu kadar olsun. Oltası suda olan herkese rastgele diliyorum.